Herkese selamlar. Ülviyenin Nefis Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir brownie tadında kek tarifiyle geldim. Kekimize gerekli olan malzemelerimiz: 1 su bardağı sıvı yağ klasik bardaklarla, 1,5 su bardağı şeker yine aynı klasik bardaklarla, 2 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 4 adet yumurta, 2 tepeleme kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Şimdi yumurtalarımızı teker teker kabımızın içine koyuyoruz. Şekerimizi de ilave edelim. Mutfak şefimizi açıyorum. 7-8 dakika homojen bir kıvama gelene kadar yumurtayla şekeri çırpıyorum. Şekerin iyice erimesi gerekiyor. Kek harcımız çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, kıvamı gayet iyi. 7-8 dakika çırpıldı. Kek hamurlarında şekerle yumurtanın iyi çırpılması gerek. Yoksa kekleriniz kabarmaz. Şimdi sıvılarını ekleyeceğim. Sıvı yağımız, sütümüz. Bunları şöyle güzelce bir karıştıralım. Unumuzu eleyerek eleyelim ki arkadaşlar kek sonucumuz iyi olsun. Karıştıralım. Çöktürmesin. Kakaomuzu da ekliyorum. Aynı şekilde onu da eliyorum. Bir paket kabartma tozu, vanilya, onları da ekliyorum. Onların da elenmesi gerekiyor.
Kekimizin bütün kuru malzemelerini de ekledim. Şimdi mutfak şefiyle karıştırmıyorum. Spatula ile alttan yukarıya doğru yumurtalar çökmesin diye karıştırıyorum. İyice unun karışması için alttan yukarı doğru sürekli karıştırıyorum. Kek harcımız gayet güzel olmuş. Kıvamı da akıcı bir kıvam. Çok şey değil, yoğun değil, akıcı bir kıvam. Şimdi tepsimize harcımızı döküyoruz. Benim böyle bir tepsim var. Altına yağlı kağıt serdim. Bu baklava tepsilerinin büyük olanlarının küçüğü. Siz normal fırın tepsisine de dökebilirsiniz. Ben bu tepsiye döküyorum. Kıvamı da gayet güzel. Bakın. Harcımızı tepsimize döküyoruz. Kekimizin her yerine eşit şekilde kek harcımızı tepsimizin her yerine eşit şekilde dağıttım. Şimdi kekimizi önceden ısıtılmış fanlı ayarda 170 dereceye gönderiyorum. 20-25 dakika pişiriyorum. Ama mutlaka kürdanla test yapalım. Benim fırınımda 20 dakikada pişti kekimiz. Yumuşacık olmuş. Siz de kendi fırınınıza göre kürdanla test yapıp ona göre bakıp pişirebilirsiniz. Şimdi kekimizi başka tepsinin altını böyle koyacağım. Ters çevireceğim. Kağıdını üzerinden alıyorum.
Kekimizin sosunu hazırlıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. 2,5 su bardağı süt var. Yarım su bardağı şeker var. 2 tepeleme kaşığı yemek kaşığı kakao. Sosumuz kaynadı. Şimdi çikolatalarımızı ekliyoruz içine. Ocağımızın altını kapattık. Erimeye bırakıyoruz içinde. Sosumuz hazır. Kendi halince karıştırarak eriyecek arkadaşlar. Zaten sıcak, hemen erir. Sosumuzu kekimizin her yerine döküyorum. Ilıktan biraz sıcak, çok da sıcak değil. Her yerine döküyorum. Şimdi kekimizi kare şekillerde kesiyorum. Üzerini zevkinize göre süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben fındık yapacağım. Ceviz de yapabilirsiniz. Kekimizin üzerinde süsledik arkadaşlar. Bütün işlemleri bitti. Şimdi sizlere bir dilim alıp dokusunu göstereceğim. Dokusuna bakalım. Bakın yumuşacık olmuş. Harika. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız anında yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.